Merhaba arkadaşlar, Haftalık Oyunlara hoş geldiniz. Ümit videomu öncelikle kendimi tanıtayım. Benim adım Burkay Yılmaz. Bu kanalın farklı özelliği var. Bu kanalda Minecraft, LoL gibi klasik oyunlar oynamayacağız. Bu kanalda internet oyunlar oynamayacağız da internet üzerinden web tabanlı oyunlar oynayacağız. Güzel oyunlar oluyor bazen. İnternet üzerindeki web tabanlı oyun oynayarak sizleri eğlendirmeye çalışacağım. İlk oyunumuz, oyun skoru buldum. Ameliyat oyunu. İşte bunu oynayalım. Devam et. Merhaba doktor. Son birkaç gün ciddi göğüs ağrısı çekiyor. Nedeni belirtmek için röntgen çekelim. Devam edelim. Röntgen çekmalısın. Çok zor gerçekten. Galiba şuydu ya. Evet. Röntgen cihazı Robert'ın göğsünü yerleştirmek için kontrol panelinde kullan. Tamam. Hop. Tek attım. Evet bakalım. Röntgen perikardiyal bölgesinde sıvı birikimi olduğunu gösteriyor. Bu açık bir kalp sendromuymuş. Sendromu garip bir şey. Ben okumayacağım abi. Bunları siz okuyun. Küçük bir parçasını almak için bir. Robert ameliyat olsa bitirmenin vakti geldi. Tamam. Genel anestezi uygulayalım sana lütfen. Anestezi maskesini al. Aldık. Taktık. Uyu sana. Uyu uyu. Uyusun da büyüsün. Ni. Oh, çocuğun göğsüymüş. Harika, şimdi göğsü izole etmemiz gerekiyor. Lütfen steril bez seç. Steril bez. Hop. Ameliyata başlamadan önce Robert'ın göğsüne antiseptik solüsyon uygulamak gerekiyor. Antiseptik kalıp seç. Kalıp, evet, seçtik. Evet. Süpersin doktor. Torakoskopiye başlamaya hazırız. Yani küçük bir yer yoluyla göğüs boşluğunu açacağız. Evet, başlayalım o zaman. Kalem aldık. Evet, işte buralardan dalacağız adamın içine. Lütfen neşter aldık neşteri. Şimdi ha buna. Bir tane daha buna. Tamam. Hiç kanalları şimdi daha kolay olacak. Hey. Bir kesin işte 3 kanal. Lütfen kanal setini al. Kanal seti. Ne işe yarıyor bunlar? Göğüs kafesinin iki kontrolünü ben torakoskopu al. Evet, aldık. Buna mı sokalım? Soktuk. Artık kalbe doğru ilerleyeceğiz. Eyvallah.
Oo, bu oyun çok ilginçmiş ya. Kalbi yerleşmek için kalbi yerleşmiyor. Ha, böyle gidebiliyor mu? Önce konuşmayı hareket edeceğiz zannettim. Hah. Şu stoklattık. Evet, gibi görebiliyoruz. Evet. Cerrahi kavrayıcı. Aldık. Hop. Lütfen makas al. Makas, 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 makas. Oğlum cerrahi makas yani, makas değil. Cerrahi makas. Attık. Ananı. Lan şuraya bak. Nefes alırken bu kadar zorlanması şaşırmamak gerek. Daha sonra sıvı önlemek için burada bir kısmı almak gerekiyor. Ben yazıyı okumayayım ya. Nasıl olsa okuyamıyorum. Hiç okumayacağım. Bir tane daha buradan. Göz gibi oldu lan. Sıfır kalbi üzerine çok fazla baskı yapıyor. Burada kurtulsak daha iyi olur. Tekrar kavrayacağız. Ha, bir şey fark ettim. Okumayacağım okumayacağım diyorum. Okuyorum. Kavrayacağım. Evet. Az. Bunu seçiyoruz. Al bunu. Ne yapacağız şimdi? Takıyoruz. Buraya da mı yapacağız öyle? Büyüdü lan. Yanımızda bir çıkardık. Şimdi doğru işimize devam edelim. Çıkardık. Çıkaralım. Hop. Ha, biz niye şimdi 3 tane açtık? Onu anlamadım. Ha, buraya bir şey sokuyoruz. Görmek için burada aletleri falan. Şimdi masanın yanına dikebiliriz. İp yani. Yani sıralı yapmak önemli. Evet. Yapışkan bant. Bir şey değil. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu benim ilk videom. Bunun gibi daha birçok video gelecek. Daha eğlenceli olanlar olacak. Biraz daha korkunç olanlar olacak ama her türlü video bulabileceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.